Böyle fırınların yemek için değil. Çünkü bu kapağı açıp bir şeyler pişirmek için kullanılır.
Ama
Biliyor muydunuz? İki, kapı kollarının ne yapıldığını bilmiyor muydunuz? Böyle değil. Böyle açılıyor.
İçin.
Bilmiyor muydunuz? Ve 3. Elmaları yere atmak için değil, yemek için kullanıldığını biliyor muydunuz?
Mehmet bir tane.
Çünkü yere atarsanız çarpılabilirsiniz, çarpılırsınız.
Al, Al.
Dart gibi oynamayın yani. Ve 4. Ampullerin böyle değil, böyle çekmek için kullanıldığını biliyor muydunuz? Çünkü böyle yaparsanız orası çıkıp bir daha kullanamayabilirsiniz. 5 ve son. Buzdolabını böyle iterek değil, böyle açmalısınız. Biliyor muydunuz?
Ne
Ve bitti.